Moraller biraz düzelsin. Sinirlerimizde gerginlikler oldu ve güzel bir yaza başlangıç yapalım diye arzu ettik. Teşekkür ediyoruz tabii geldiğiniz için. Biraz da TÜMÖD'ün çalışmalarından da bahsedeyim sizlere. Her ay bildiğiniz gibi bir etkinlik yapıyoruz. Bu yılda toplamda 10 etkinlik yapmışız. Bu etkinliklerin ikisi panel, biri forum, kapanış etkinliğimiz, geri kalanları konferans şeklinde oldu. Ve bu yıl bildiğiniz gibi Cumhuriyetimizin 100. yılı. Bu nedenle hep Cumhuriyet merkezli etkinlikler yaptık. Buna özen gösterdik. Her zaman böyle yapıyoruz ama bu yıl özellikle Cumhuriyet'in kuruluş doktrinine özel etkinlikler yaptık. Bu konuda özel olarak Nur Hocamız da ayrıca bir konferans verdi zaten. En sonda da forumda ikinci yüzyıla yönelik yapılması gerekenleri gelen katılımcılarla birlikte konuştuk ve tabii ki özellikle de eğitim alanında oldu bu konuşmalar. Temel eğitimde yapılması gerekenler, üniversite yüksek öğretimde yapılması gerekenler şeklindeydi. Ve bunu da YouTube'da yayınladık. YouTube sayfamızda izleyebilirsiniz. Abone değilseniz lütfen abone olun. Bu anlamda sayı arttıkça da ilgi gösteriliyor. Diğer kişiler de tabii dinliyorlar. İkinci yüzyılın girişi itibariyle elbette arzumuz Cumhuriyet'in kuruluş doktrinine uygun olarak devam etmesi siyasetin ve bu doğrultuda bütün konuların yerine getirilmesi. Ama geçtiğimiz hafta olan seçimler itibariyle meclisin görüntüsüne baktığımızda oldukça sıkıntılı gibi de geliyor bana. Ama inşallah yanılırız ve iyi bir şeylerle konu devam eder, ilerler. Ama bizler tabii ki Atatürk'ün ilkelerinden, Cumhuriyet'in ilkelerinden vazgeçmeyen insanlarız. Her zaman bu konudaki mücadelemiz devam ediyor olacak elbette. Farklı görüşler de olması çok doğal. Ama 1923'ün meclisiyle 2023'ün meclisini karşılaştırdığımızda arada büyük bir uçurum olduğunu görüyorum ben. Umarım ki Bu farklılık Atatürk ilkeleri doğrultusunda evrilir ve daha sağlıklı, daha Cumhuriyet ilkelerine yönelik olarak çalışmalar ve oradaki anlaşmalar devam eder diye ümit edelim ve evrene böyle bir pozitif enerji yollayalım diye düşünüyorum. İnşallah her şey güzel olsun.
Kardeşim Profesör Lale AFRASYAP inanılmaz bir gayretle, çabayla bizim İstanbul şubeyi ayakta tutmaya çalıştı. Herkese motivasyon sağlamaya çalıştı. Sessiz, sakin, sürekli büyük bir uğraş vererek bir şeyler ortaya koymaya çalıştı. Hepimize defalarca teşekkür etti. Şimdi hepiniz namına ben ona çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok teşekkür edilmeye layık bir gayret, bir çaba içinde. Evet. Ve umuyorum ki gelecek yıllarda bizim ona olacak en büyük teşekkürümüz toplantılara katılımımızın artmasıdır. Bunu da benim ricam olarak kabul edin. Ve birlikte daha büyük, daha güçlü oluruz.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
TÜMÖD'ün baştan beri zannediyorum hepimizin bilincinde olan bir şey. Biz çoğunluğa oynamadık. Hakikaten bazı ilkelere oynadık. Ve o ilkelerde sebat ettik. Onun da önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu toplumun geleceği hakikaten Cumhuriyet'te. Hiç en ufak bir tereddüt yok.
Ha, elden gidiyor.
Efendim?
Elden gidiyor diyorum.
Yok. Tam tersine. Tam tersine ilk defa olarak bunlar bilmem şey diye tramvaya bindik, bir yerlere gidiyoruz diyenler şimdi Kalpaklı Mustafa Kemal şeyleriyle kutluyorlar. Onun için bir. İkincisi Türkiye çok potansiyelli bir ülke. Aman karamsarlığa kapılmayalım. Şöyle ya da böyle mutlaka Cumhuriyet kazanacak. Ve bizim de burada bir yerimiz olacak. Şey de hoş bir şey. Yani mesela bugün Zafer Toprak'ı anıyoruz ve Zafer Toprak'ın bir TÜMÖD üyesi olduğunu konuşuyoruz. Eşeliyoruz, Yalçın küçük çıkıyor Kılıçdaroğlu'na, Alparslan Işıklı çıkıyor falan. Yani onun için umutlu olmak için pek çok neden var. Sayımızın azlığına bakmayalım. Mutlaka kazanacağız. Çok teşekkürler. Biz Lale Hoca bize teşekkür ediyor, biz size teşekkür ediyoruz aslında. Hep birlikte nice yıllara inşallah.
Teşekkürler, sağ olun. Hep beraber, hep beraber.
Yani rüzgara karşı ve akıntıya karşı çalıştığımızı biliyoruz başından beri. Onun için ben hep şunu söylerim. Akıntıya kürek çekmek rotayı kaybetmekten iyidir. Yani çünkü rüzgar değişir, akıntı değişir.
Güzel, güzel bir cümle.
En önemlisi rotayı kaybetmemek. TÜMÖD bence, Cüneyt Hoca'nın dediğine katılıyorum. TÜMÖD rotasını kaybetmedi. En önemlisi bu bence. Ve biz yine Mustafa Kemal'in gösterdiği yolda yürümeye devam ediyoruz. Bu Türkiye'nin başka bir çıkışı olmadığı da görülüyor. Buradaki son dönemdeki karmaşa, fikri karmaşa aslında biraz burada yatıyor bana göre. Seçim sonuçlarının yorumlanması, meclisteki değişiklikler vesaire filan. Ama bu karmaşadan Türkiye yine Atatürk'ü bir kez daha keşfederek çıkacak. Ben de ona inanıyorum ve hocamın son yazdığı kitabı hakikaten Ulus Devlet. Yani dünya bence tekrar ulus devletlerin güçlü olacağı ve hakim olacağı bir yere girdi. Ne yazık ki Türkiye'deki bazı siyasi kuvvetler ve Atatürkçü olarak kendilerini lanse edenler bunu unuttular. Ulus devlet bilincini unuttular. Oradan saptılar ve güç kaybettiler.
Kalksalar 1921 Anayasası'nı referans alan bir grupla karşı karşıyayız.
Evet, ana muhalefet grubu.
AKP'nin içinde de zaten 1921 Anayasası'nı son derece şiddetle destekleyen, laikliği ortadan kaldıracak bir yapı var.
1921 referansını veren kim?
Yani ben ne sağına güveniyorum bu parlamentonun ne soluna güveniyorum. Yani o açıdan gerçekten
Şule solu yok zaten.
sol görünen neyse, yani sol görünen kesim de problemli. Bu anlamda gerçekten yani TÜMÖD'dü, her türlü yapıydı.
Acaba şey mi yapsak? Böyle devam mı etsek yani?
Ya bir şeyler yapmak lazım. İlk başta da anayasaya sahip çıkmak lazım. Çok teşekkürler.